Arkadaşlar hepinize merhabalar. iki bin yirmi altı Şubat Cupra bayi fiyatlarını öğrenmek için Cupra bayisine geldim. Şöyle araçları bir genel göstereyim size. Gördüğünüz gibi farklı modelleri burada mevcut. Öncelikle bu ayın kampanyalı aracından bir başlayalım. Girişte zaten hemen sağda yeni Cupra Leon. Cupra Leon bir beş E T S I Act yüz elli P S D S G V Z Line paketi arkadaşlar bu. Teknik özellikleri burada mevcut. Fiyatı üç milyon yüz on dört bin üç yüz kırk T L. Bu üç yüz yetmiş beş bin T L indirim varmış arkadaşlar bu ay özel. iki milyon yedi yüz kırk bin T L'ye geliyor bu araç. Bununla ilgili şöyle de bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu Cupra Leon, şu <clears throat> arkada gördüğünüz beyaz olan da Seat Leon. Yani bazı videolarda abi bu iki araç arasında neden fark, fiyat farkı var deniyor. Yani kasa olarak farklı, teknik özellikleri farklı. İşte bunda spor koltuk var, üç yüz altmış derece kamerası var. Hani bu tarz hem teknik özellikleri farklı hem de bu yüzde doksan Ö T V diliminde arkadaşlar. <clears throat> O yüzden Seat Leon'da plug-in hibrit olduğu için yüzde kırk beş vergi dilimine giriyor. O yüzden Seat Leon hem teknik özellikler hem de vergi diliminden dolayı fiyat olarak Cupra Leon'a göre bir tık daha uygun diyebilirim. Veya düşük diyeyim, hani uygun olup olmadığını herkes kendi kesesine göre karar verir. Aracın içini şöyle genel bir göstereyim size. Jantları da bu şekilde. Şurada bir tane Terramar var. Ondan devam edelim. Önce Cupra'ları çekeceğim, sonra Seat'ları çekeyim ki karışmasın. Cupra Terramar bir beş E T S I Act yüz elli P S D S G Impulse paketi arkadaşlar bu. Teknik özellikler burada mevcut. Şöyle üç milyon iki yüz altmış dokuz bin liradan iki milyon sekiz yüz seksen bin liraya düşüyor şu araç. Bunlar Şubat iki bin yirmi altı fiyatları. Her ay fiyatlar güncelleniyor arkadaşlar. Bu arada videoları izleyin, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Size zahmet. Instagram'dan, TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Kullanıcı adım falan hepsi aynı zaten. Abdullah Durhan olarak aratırsanız kolaylıkla bulabilirsiniz. Onun haricinde bayide olmayan hani modeller veya paketler varsa arkadaşlar onları bayide iletişime geçip sorabilirsiniz. Yani farklı paketlerin fiyatlarını bilmiyorum. Çünkü şu arkadan da bir göstereyim hadi. Arkadan da bu şekilde.
Sonra Formentor'a bir bakalım. Cupra Formentor. Bak bunun jantları güzelmiş. Şöyle göstereyim. <clears throat> Arkadaşlar Cupra Formentor bir beş E T S I Act yüz elli P S D S G özellikler burada mevcut. üç milyon yüz elli iki bin lira. Kaça düşüyor? Supreme paketi iki milyon altı yüz seksen bin lira. üç milyon yüz elli iki bin liradan iki milyon altı yüz seksen bin liraya düşüyormuş. Şu araç. İçine bir bakalım. Arkasına da bakalım. Arkası da rahat görünüyor. Deri kumaş karışık. Koltukları ikili Type-C girişi mevcut. Havalandırma menfezi mevcut arkada. Sonra şurada yine bir Terramar var. Bu da Terramar'ın Supreme paketi herhalde. Cupra Terramar bir beş E T S I Act yüz elli P S D S G Supreme paket. Teknik özellikler burada mevcut. üç milyon yedi yüz beş bin lira. Arkadaşlar üç milyon iki yüz doksan bin liraya düşüyor bu. Şu araç. Bunu da içini göstereyim. Ondan sonra şurada bir tane de Born var. Cupra Born yüz elli K V iki yüz dört P S yetmiş yedi K V H. Teknik özellikler burada mevcut. Ve bakalım iki milyon yüz doksan dört bin liradan bir milyon dokuz yüz kırk bin liraya düşüyormuş bu araç. Bunu da içini göstereyim. Sonra şuradaki Leon'a gidelim.
Burada Seat Leon, biraz önce söyledim yüzde kırk beş Ö T V diliminde olduğunu zaten. Seat Leon bir beş E hibrit P iki yüz dört P S F R D S G. Teknik özellikler burada mevcut. üç milyon seksen üç bin liradan kaça düşüyormuş? iki milyon üç yüz yetmiş bin liraya düşüyor şu araç. Son iki tane kaldı. Birisi Ibiza, diğeri de Ateca. Şu Ibiza'ya bir bakayım önce. Arkadaşlar Ibiza bir nokta sıfır Eco T S I yüz on beş P S Style D S G. Teknik özellikler burada mevcut. Fiyat ne kadarmış? bir milyon altı yüz yetmiş iki bin liradan bir milyon beş yüz on bin liraya düşüyormuş. Şu bir buçuk milyon liram var, hangi aracı alayım diyen arkadaş için. Bak böyle bir araç alabilirsin abi. <clears throat> Gayet güzel. Sıfır. Al gönül rahatlığıyla yıllarca bin. Ondan sonra son araçta arkadaşlar Ateca. Şöyle bir göstereyim. Bu C S U V bir araç. Ve boyutuna göre çok seviyorum ben bu arabaya. Böyle heybetli, kaslı, güzel bir duruş var bu aracın bak. Şu yandan da göstereyim. Jantları güzelmiş bak bunun. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Seat Ateca bir beş Eco T S I yüz elli H P Act D S G F R Dark Edition. Bu. İçini de bir göstereyim. Gayet güzel bak. Alkantara deri karışımı. Koltuk hafızası var. Elektrikli koltuk. İçi de bu şekilde. Cam tavan. Bunun fiyatı iki milyon yedi yüz altmış bin liraymış. Bu aracın liste fiyatını biliyor musunuz?
iki milyon iki milyon sekiz yüz elli binden iki milyon yedi yüz altmış bin liraya düşüyormuş arkadaşlar şu araç. Bilginiz olsun. Sizlere zahmet arkadaşlar, videolarımı izleyin, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.